Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir video ile karşınızdayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kulübümden gösteriyorum. Kulüp bu. Buna gelin. Bugün fazla konuşamayacağım herhalde. <clears throat> Söylediğim 5 like gel. Biliyorsunuz 5 like gelirse bu hesaptan devam edecektim. Geldi de. Bunun için çok çok teşekkür ederim. Ya hatta baştan mı olur? Neyse, bir tane daha atalım. Piper'dan vazgeçeceğim. Bugün fazla bir şey yapar mıyız bilmiyorum. Ama bu videoya tam olarak 7 like istiyorum. Öncekine 5 istedim. Ondan öncekine bir şey dememiştim. Size göreydi. Ona da 6 beğeni geldi. Bunun için çok teşekkür ederim. Ya çok sıkıştırdı. Ya umurumda değil. Zaten Piper'ı sevmiyorum fazla. Bugün Mr. P, Gene ve Spike'la oynamaya çalışacağım arkadaşlar bu videoda. Bundan önceki videoma 6 beğeni gelmişti. Onun için çok teşekkür ederim. Sonradan bu hesapla oynamak için 5 ondan önceki videomda 5 like istedim. Çünkü 5 like gelirse bununla oynayacaktım. Attınız. Yine bu hesapla karşınızdayım. Bundan önceki videoyu keyfim yani kendim istedim bu videoyu atmayı. Biz bu video şanssız mıyım? Şanssız mıyız? Ben hiçbir şey anlamadım. Spike alalım. Yanlışlıkla attım. Videonun sonunda dur, orada Shelly Leon mu gördüm ben? 3 tane mi Leon var? 3 tane Leon yoktur ya. Yoktur.
Ya nasıl bir mantık var sende? Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bundan sonraki videoya tam 7 like gelirse bunun devamı değil. Sizden sadece şunu istiyorum. 7 like gelsin ve bug yapacağız. Ya üf, sinirlerim bozuldu. Ya bu nedir ya, ben hep kupa düşüyorum, anlamadım. Sesim geriden gelebilir, telefonla uzak oynuyorum. 4 dakika ne ara oldu? Ya şunu koyma artık. Koyma. Koyma. Bıktım artık o aksesuardan da. Ya al ikinci aksesuarı oyna. Ama yıldız gücün olmasın yeter. Çık. Çık oradan çık. Bir el daha oynayacağım bunda. Full pusu. Ama burada da oynatırlar mı? Oynatsalar. Çok tatlı oyuncu. Şimdi direktmen herkes buraya doğru dalacak. Ya güzel şekilde bir görüyorsun. Yani güzel kıyafeti olan karakterinin görüyorsun. Direktmen dalıyorsun adama. Ne biçim bir mantık ya? Yani ha dalın birbirinize ya. Kesinlikle herkes benim dediğim gibidir. Bak abi şu Sakura Spike'lan hiç oynamamıştım ya, şöyle bir şey atıyormuş. Çiçek. Sakura şeyi. Arkadan da yapraklar çıkıyor. Vay anasını. Aa. Bak. Yara bantlarını görüyor musunuz? Bak atıyor. Şöyle olduğu yere. Yani şöyle atıyor. Bak şurada bir tane yara bantı vardı. Bak. <clears throat> Yani bir detayda biz bulalım değil mi?
Ne oldu? Ya bir git Allah aşkına ya. Neyse. Neyse. Ben de iyice kafayı sıyırdım. Rosa'yı Mike sanıyorum. Sen kime kızgın atıyorsun? Birinci olmaya istiyor. Ben birinci olmak istiyor. Sen izin vermiyor. Hadi bak. Lan. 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 Yes. 8 dakika olmuş. Olsun. Bu video neden böyle oldu ya? Vallahi hiç bilmiyorum. Ve aklıma bir fikir geldi. Facecam'i açacağım. Ve üstüne üstün El Primo çıkartana kadar <clears throat> yumruk yedim videosu gelecek. Ama sadece bu videoya bir günde 24 saat içinde 24 saat içinde bu videoya 10 like gelirse yarın o video gelecek.
Ve 30 aboneye özel bir fikrim var. 30 aboneye özel kendimi göstereceğim. Orada zaten göstermek zorundayım El Primo çıkartana kadar yumruk yedim videosunda. Neyse. Oha. Ben de bak şöyle açıyorsun sesi. Ne olur ya, çok yüksek. Gel. Gelme. Şimdi mi öldün lan sen? Ha? Şimdi mi? Ya şans. Bu şans. Acayip bir şans bu. Neyse hemen kendi hesabımda bitireceğim bunu. Hemen kendi hesabıma geçeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve <clears throat> burada videoyu bitiriyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atmışsınızdır. Ve abone olmayı unutmamışsınızdır. Bu video sıkıcı olmuş olabilir. Ama diğer videolar çok iyi olabilir. Aynı dediğim gibi 10 like, El Primo çıkartana kadar yumruk yedim. Seviliyorsunuz. Bay bay.